Doktor Caligari'nin Muayenehanesi filmi bin dokuz yüz on dokuz yılında yapılmış, e, Alman sanat sinemasının en önemli örneklerindendir. Robert Wiene tarafından yapılmıştır. Bu film yapıldıktan sonra e, Almanya'da iki üç yıl boyunca yapılan bütün filmler hem biçim açısından hem de içerik açısından bu filmi örnek almışlardır. Zaten Fransızlar da dışavurumcu Alman sinemasına bu filmle ilgili olarak caligarizm adını vermişlerdir. E, pek çok yerde de caligarizm akımı olarak bilinir. E, Doktor Caligari'nin Muayenehanesi gerçekten çok önemli bir film. E, o günkü Alman toplumunun e, yaşamış olduğu baskıların açıkça, açık yürekle e, gerçekleri göstererek söyleyememeleri nedeniyle bilinç altındaki sıkıntıları bir karabasan gibi, e, bir e, ezilmişlik şeklinde göstermelerinden oluşuyor. Bunu nasıl yapıyorlar? E, otoritenin varlığını, otoritenin toplumu, insanları ezdiğini, cinayetler işlediğini, savaşları, savaşların bıraktığı yoksunluğu apaçık anlatamıyorlar. E, bu filmde olduğu gibi, bundan sonra olacak, yapılacak filmlerde olduğu gibi ya çift karakterli insanlar, bireyler, ya e, aldığı bir ilaç sonucunda e, iyi bir adam, toplumun kabul ettiği bir baba, iyi çalışan bir e, işçi ya da memurken Birdenbire bir canavara dönüşen bir insana göz, gö-, benzetiyorlar. E, ya da işte Doktor Caligari'nin muayenehanesinde gördüğümüz gibi e, bir doktor e, ve e, uyur gezer, bir uyur gezer var, Sezar. Bunu hipnotize ederek cinayetler işletiyor. Çok kısa filmin konusunu e, anlatmam gerekirse, film e, bir parkta başlıyor. Banka oturmuş bir genç, bir de orta yaşlı iki adam var. Mekan bizim e, ana akım sinemada ya da Hollywood sinemasında gördüğümüz mekanın aynısı. Yani bir bahçede, ağaçlıklı bir bahçede oturmuş iki insan bankta birbirleriyle sohbet ediyorlar. Orta yaşlı adam diyor ki, e, etrafımız ruhlarla sarılmış, bu ruhlar beni e, eşimden, ailemden ve çocuklarımdan ayırdılar diyor. E, kahramanımız olacak olan genç e, kişi, adı Franz, diyor ki e, benim hikayem de çok ilginç, sana anlatacağım diyor. Ve o sırada e, görüntüye böyle hayalet gibi, suratı hiç ifadesiz, e, beyazlar içinde bir kız giriyor ve e, bu iki şey, adama doğru yürümeye başlıyor. Hiç ifade yok yüzünde, aşırı makyaj var. E, ve adamların önünden geçerken elleriyle tuhaf hareketler yapıyor. Neredeyse bir hayalet gibi. Ve e, onun üzerine Franz diyor ki bu benim nişanlım, size bu ilginç hikayemi anlatacağım şimdi diyor. İşte o ana kadar bizim gördüğümüz anlatı, sinemadaki anlatı, kameranın nesnel olarak çevreyi göstermesi, mekanı göstermesi. Fakat Franz'ın bu söylediği kelimeden sonra, yani ben size şimdi e, ilginç olanı anlatacağım dedikten sonra kamera öznel anlatıma geçiyor ve bize olayları Franz'ın gözünden anlatmaya başlıyor. E, görüntüye böyle dört beş yaşında bir çocuğun neredeyse yapmış olduğu bir resim gibi bir dekorla karşılaşıyoruz. İşte diyor bu benim doğduğum şehir diyor. E, doğduğu şehir e, perspektif yok, e, çizimler yamuk yumuk, ilkel, böyle bir şehri gösteriyor. Tabii e, bize göstermek istediği şu, e, dışavurumcu sanat aslında Almanya'da bin dokuz yüzlerden beri başlıyor. Ama e, sinemada bin dokuz yüz on dokuzda, daha öncesinde birkaç arkaik film var, e, bin dokuz yüz on dokuzda başlıyor. Niye on dokuzda başlıyor? Bir kere sinema tabii ki gelişmesini tamamlaması gerekiyor bu arada. Teknolojinin gelişmesi gerekiyor ve her şeyden önemlisi sinema sanatının dilinin ve anlatımının gelişmesi gerekiyor. Onun için geç kalıyor. Tabii ki araya e, Birinci Dünya Savaşı giriyor. Aslında Birinci Dünya Savaşı da E, sinemada bu akımın ortaya çıkmasına neden oluyor. Çünkü e, Alman Almanlar Birinci Dünya Savaşı'nda yeniliyorlar. E, yenilmelerin sonucunda toplum çok büyük hayal kırıklığına uğruyor. İşsizlik var, e, kara borsa var, umutlarını kaybetmiş bu insanlar. İşte bu dönemde bu otoriteye, devlete, okula, kiliseye, eğitime olan karşı koyuşlarını bu filmlerle göstermeye başlıyorlar. E, işte resimden söz ediyordum. Resimde e, dışavurumcu Alman sanatçıları perspektifi ta- tamamıyla bozuyorlar. İlkel yöntemlerle çizmeye başlıyorlar. Çapaklı çizgiler kullanıyorlar. İşte filmimizde de e, şehri böyle görüyoruz. Sanki bir çocuğun çizmişçesine evler e, ve bu evleri, e, bu topluluğu göstererek burası benim doğduğum şehir diyor. Daha sonra e, bu arada şunu da söylemem gerekir. E, devamlılık bizim e, ana akım sinemada öğrendiğimiz gibi, yani kesintisiz değil, e, bir tablo gibi görüyoruz görüntüleri ve e, varlıklar, yani e, insanlar, hareket halindeki varlıklar en temel noktaya e, gelene kadar görüntünün içinde çok hızlı hareket ediyorlar. E, en gerekli, en temel noktaya geldiklerinde duruyorlar ve sanki bir tablonun içindeki bir ögeymişçesine tabloyu tamamlıyorlar. Ve burada kararmayla, noktalama işaretlerinden kararmayla görüntü kapanıyor ve yeni bir sahneye geçiyor. Bu da bir karşı koyuş. E, devamlılığın sürdürülmemesi, sürdürülmemesi de bir karşı koyuş. Çünkü sinemada biz biliyoruz ki sinemanın temeli harekettir. Ve insanlar yüzyıllar boyunca bu hareketi sağlamak için uğraştılar. E, burada hareketi kesiyor, devamlılığı bozuyor ve insanların şey içindeki, e, görüntü içindeki hareketini de durduruyor. Yani hareketi bir anlamda durduruyor ve bir karşı koyuş oluyor. Luna Park'ı gösteriyor. Şehire gelmiş olan bir Luna Park'ı gösteriyor. Luna Park'tan sonra Doktor Caligari ile karşılaşıyoruz. Doktor Caligari e, gerçek anlamda korkunç bir adam. Yani korkunç bir temsil var filmde. Elinde eldivenler, siyah kalın bir pelerin giymiş, kafasında silindir bir şapka, çok kilolu, e, gözleri patlak ve bu patlaklığı da daha ortaya çıkaracak aşırı makyaj var. Bu da yetmiyormuş gibi çok kalın camlı gözlükler kullanıyor.
Doktor Caligari'yi gösteriyor. Aslında o anda insan bir ürküyor. Yani mutlaka izleyici de ürküyor. Ondan sonra e, Ellen'ı gösteriyor. Ellen'ın evini gösteriyor. Ellen evinde kitap okuyor. Ellen'ın odası da gene e, tamamıyla e, Franz'ın gözünden öznel anlatımla veriliyor. Ve e, yatay ve düşey çizgilerden oluşmuş. Pencereyi görüyoruz. Zaten bütün dekor e, çizim. Yani bildiğimiz bu ana akım sinemada gündelik hayatımızda yaşadığımız gibi değil. Neredeyse tiyatronun bir fonu gibi, hatta elle çizilmiş gibi. Camı görüyoruz. Camın, camın gölgesi, ışık yere düşüyor. O da geometrik desenlerden üçgenle ilişkili. Ellen kitap okuyor. Kitap okurken bir ses duyuyor. Camdan dışarı bakıyor. Hemen koşuyor, dışarı çıkıyor. Ee, gene bu yamru, yam, yamru yumru sokaklarda birkaç kişi bir adamın elinden afiş alıyorlar. O da afişi alıyor. Şehre gelen e, bir Luna Park'tan bahsediyor. Hemen Franz'a gidiyor. Diyor ki ne olursun gel, biz tabii bunları hareketlerden anlıyoruz. Çünkü sessiz dönem ve siyah beyaz çekilmiş bir film. Hemen Luna Park'a gidelim diyor. E, Luna Park'ta Franz'la Ellen'ı görüyoruz. Luna Park'a korkunç ilgi var. Bütün insanlar toplanmışlar. Ama gene arkada gördüğümüz dekor her zamanki gibi. Çünkü Franz'ın gözünden izliyoruz. Ee, işte bozuk sokaklar, elle çizilmiş sokaklar, evler, e, Luna Park'taki panayırlar, e, setler hepsi elle çizilmiş. İnsanlar bunun içinde dolaşıyorlar. Ama biz bu arada gece, o gece e, şehirde bazı gizemli olayların olduğunu e, ve e, genel sekreterin öldürüldüğünü, bıçaklandığını görüyoruz. Ama tabii bu gölgeler halinde oluyor. Zaten dışavurumcu Alman sinemasının bir özelliği de gölgeleri kullanması. Caligari'nin, Doktor Caligari'nin kendi bölümünde, kendi reyonunda Sezar'ı getirdiğini görüyoruz. Sezar, Conrad Veidt adında bir oyuncu oynuyor. O zamanların ünlü oyuncularından. Böyle dar kalçalı, e, geniş omuzlu, üçgen vücutlu dediğimiz gerçek anlamda, yani günlük hayatında da öyle olan e, bir insan. Tamamıyla vücudu üçgen gibi ve kendi vücuduna yapışmış siyah e, bir kıyafet giymiş. O vücudun o üçgen e, şeklini daha çok ortaya çıkarıyor. E, gözünde çok, yüzünde çok ağır makyaj var. Hatta gözlerinin altı siyah üçgenlerle boyanmış. Onu ifadesiz bir biçimde getiriyor. Diyor ki Sezar yirmi üç yaşında, doğduğundan beri uyuyor. Ama şimdi ben onu uyandıracağım ve size geleceğinizle ilgili bilgi verecek diyor. İşte e, uyan Sezen, Caligari Efendi sana soru soracak gibi e, bazı sözlerle onu uyandırıyor.
E, Alan, Franz'ın arkadaşı Alan hemen sahneye koşuyor. Diyor ki ne zaman öleceğim diyor. Sezar da alacakaranlıkta diyor. Ve bu iki arkadaş çok telaşlanıyorlar ve oradan uzaklaşmaya çalışıyorlar. O uzaklaşırken de öldürülen genel sekreterin cinayetini bulana bin marklık ödülü görüyorlar ve daha çok korkuyorlar. Bu yüz ifadelerinden, davranışlarından anlıyoruz. Zaten oyuncuların davranışları hep abartılı. Yani biz şunu biliriz ki sinema oyuncusu tiyatro oyuncusu değildir. Daha tabii davranır, daha gerçeğe yakın davranır. Bunlar sinemanın o anlatım biçimini de bozarak ona da karşı çıkışta bulunuyorlar ve aşırı e, davranışlarda, aşırı hareketli davranışlarda, aşırı ağdalı e, hareketlerde bulunuyorlar. Korkuyorlar, e, onları rahatsız ediyor bu afiş. O sırada arka sokaktan, e, tabii çizimli sokaklar gene dekorun içinden, e, Jane'in, yani Franz'ın nişanlım diye tanıttığı kızın geldiğini görüyoruz. Bu iki arkadaş onun yanına gidiyor. İşte e, konuşuyorlar. Sonra e, kız gittikten sonra diyorlar ki birbirlerine, e, biz her ikimiz de onu seviyoruz ama olsun, o kimi tercih ederse etsin arkadaşlığımız bozulmayacak diyorlar. E, ve bundan sonra ayrılıyorlar. Herkes kendi evine gidiyor. Sonraki sahnede e, Ellen'ın öldürüldüğünü görüyoruz. Gene e, bir şey e, yansımış bir gölge olarak görüyoruz. Tabii kim olduğu anlaşılmıyor. Ve e, Ellen'ın öldüğünü gören bir kadın, annesi ya da yardımcısı olabilir, koşa koşa Franz'ın evine gidiyor. Diyor ki e, Ellen öldürüldü diyor. Franz tabii çok korkuyor. Hemen aklına ilk gelen e, Uyur Gezer Sezar. Diyor ki e, Uyur Gezer'in kehaneti diyor ve hemen polise gidiyor. E, polis polise durumu anlatıyor. E, ben Uyur Gezer'den şüpheleniyorum. Yani hareketleriyle biz öyle olduğunu düşünüyoruz. Uyur Gezer'den şüpheleniyorum. Onun için evine şeyin Doktor Caligari'nin yaşamış olduğu baraka ya da eve gidip orada e, görmek istiyorum diyor. Birlikte gidiyorlar. E, gittiklerinde Caligari Kapıyı açıyor, gösteriyor. E, bir tabut gibi bir tahta e, yatağın içinde Sezar uyuyor. Tam bunlar çıkacakken başka bir polis geliyor. Diyor ki katil yakalandı. Katilin yakalandığı bilgisini veriyor. E, hakikaten birisi yakalanmış katil e, ve katile e, poliste sorgu yapılırken görüyoruz. Katil kesinlikle kabul etmiyor. Hayır diyor, ben e, cinayet işlemedim. E, ihtiyarı bir ihtiyarı öldürmeyi düşünüyordum. E, bıçak da onun için elimdeydi ve e, bu şeyi de e, cinayeti de o gizemli cinayetlerin içine katmaya çalışıyordum ama kimseyi öldürmedim diyor. Ama bunu tekrar şeye sokuyorlar, e, tutukluyorlar ve hücreye koyuyorlar. E, bundan sonra e, şey çok rahatsız, Franz çok rahatsız e, bu arkadaşının öldürülmesinden. Jane'in babasına gidiyor. Jane'in evine gidiyor. Babasına durumu anlatıyor. Diyor ki Caligari'nin muayene edilmesi için izin almak istiyorum. Bana yardım eder misiniz? Adam ona yardım ediyor. İzin alıyorlar. Şeye geliyorlar. Caligari'nin işte baraka ya da evine geliyorlar. E, o sırada geçen bayağı bir zaman geçtiği için Jane de babasıyla ilgili endişelenmeye başlıyor. Ee, evden çıkıyor, Luna Park'a gidiyor. Luna Park'ta o Caligari'nin korkunç muhteşem görüntüsüyle karşılaşıyoruz ama e, Caligari kıza sevimli davranıyor. Alıyor onu içeri götürüyor. E, Sezar'la tanıştırıyor. Sezar e, uzun boyuyla ayakta dururken e, gözleri kapalı, birdenbire gözlerini açıyor ve o korkunç halde kıza bakıyor. E, kıza bakıyor, kız ondan çok korkuyor ama e, Sezar'ın da sanki biraz böyle e, hoşlanırcasına baktığı hissediliyor ya da en azından ben öyle hissediyorum. Ondan sonra e, kız kaçıyor, e, evine gidiyor. E, bir şeyler tekrar e, babayla Franz Caligari'nin evinde tekrar şeyi görüyorlar, e, Sezar'ı görüyorlar yerinde. E, bunlar da eve dönüyorlar. E, gece oluyor, ev halkı yatıyor. E, Jane'i odasında uyurken görüyoruz. Jane'in odası bu defa değişik geometrik şekillerden oluşmuş. E, burada da daha çok eğik çizgiler e, ve yuvarlak hatları görüyoruz. E, şunun için olabilir. E, Jane son derece naif, kendi halinde e, hiç kimseye bir kötülüğü olmayan, neredeyse hayalet gibi yaşayan bir tip ve buradaki e, şeyi, naifliği e, bence o yuvarlak hatlarla, yuvarlak çizgilerle, eğik çizgilerle anlatmak istiyor. Jane odasında uyuyor, yatağında uyuyor. E, bir anda e, pencerede Sezar'ı görüyoruz. Sezar gene o muhteşem üçgen vücudu, siyah üstüne yapışmış giysisi, elinde üçgen gibi, üçgen biçimindeki kaması ya da bıçağı, işte gözlerinin altındaki üçgen makyajıyla camdan içeri giriyor. Tam kızı ellemek üzereyken, e, ellemek istiyor bence çünkü kızdan hoşlanmıştı. Ellemek üzere, üzereyken e, kız uyanıyor ve bağırmaya başlıyor. Bunun üzerine boğmaya çalışıyor ama olamayınca kucakladığı gibi kaçırıyor, kucakladığı gibi alıyor ve gene o bildiğimiz çizimlerden, hani çapaklı çizgili, iğri bir bö, bö, iğri böğrü e, yollardan Jane'i kaçırıyor. E, ev halkı peşine düşüyorlar. Tam yakalamak üzere, üzereyken e, kızı bırakıyor ve kaçıyor. E, bunun üzerine Franz çok daha fazla rahatsız oluyor. Hemen polise gidiyor. E, diyor ki ben şeyi, katili görmek istiyorum. Çünkü bir anlamda da oradaki katilden de şüpheleniyor. E, katili gösteriyorlar, hücrede yerinde oturuyor. E, onun üzerine diyor ki bunu galiba gene şüphelerim benim doğru, e, Caligari yaptı diyor. Ve Caligari'nin tekrar yaşadığı yere gidiyorlar. E, Caligari itiraz ediyor, sokmak istemiyor. Sonra polis, Franz içeri giriyorlar. E, bir bakıyorlar ki Sezar yerinde yatıyor ama e, yatan kişi canlı değil, bir kukla. Derhal hareket ediyorlar ama Caligari zaten e, bunu anlıyor, kendisini yakalayacaklarını. Koşmaya başlıyor. Franz onun peşinden gidiyor. Bir binaya girdiğini görüyor. Hemen arkasından giriyor. Kapıda akıl hastanesi yazdığını görüyoruz. İçeri giriyor. E, karşılaştığı görevliye e, burada Caligari adında bir hasta var mı diye soruyor. E, görevli bir doktora gidiyor. Doktorla birlikte geliyorlar. Doktor diyor ki Caligari bizim başhekimimiz ve biraz evvel geldi diyor. Diyor, diyorlar. Onun üzerine Franz her şeyi anlatmaya başlıyor. İşte Caligari'nin aslında e, bir uyur gezeri hipnotize ederek cinayetler işlediğini söylüyor. E, bunun üzerine de doktorlar hep birlikte Caligari uyumaya başlıyor o sırada. Bütün hastaneyi ve Caligari'nin odasını araştırıyorlar. Bir tane çok kalın bir kitap buluyorlar. Bu kitabın bir sayfasını gösteriyor. Şöyle diyor, bin yedi yüz üç yılında bir doktor, Caligari isimli bir doktor, bir kişiyi hipnotize ederek ona cinayetler işletiyor diyor. İşte karar veriyorlar, tamam Caligari bu onun dediği gibi hareket ediyor. E, hemen başhekimi bağlıyorlar ve hücreye atıyorlar.
Hücreye atıldıktan sonra biz bu defa şey, tekrar e, ana akım sinemadaki dekora geri dönüyoruz. Yani bahçe, bank, e, Franz ve arkadaşı konuşuyorlar. Sonra Franz ayağa kalkıyor, adam ayağa kalkıyor ve dolaşan bütün kahramanlar e, bizim filmimizde yeri olan, e, sözü geçen kahramanlar. Anlıyoruz ki burası akıl hastanesinin bahçesi ve e, Franz'ın bize anlattığı gibi değil olaylar. Olaylar başka şekilde geçiyor, gelişiyor ve e, muhtemelen Franz zaten o sırada işte e, içeriden Doktor Caligari'ye çok benzeyen e, bir doktor geliyor ve Franz bağırıyor, Caligari, Caligari, e, işte ta kendisi diye. O öyle bağırınca zaten hemen diğer doktorlar bunu yakalıyorlar. Caligari'nin de gülümsediğini ve içeri alındığında ben şimdi onu iyileştireceğim dediğini görüyoruz ve film burada bitiyor. Şimdi e, burada bizi asıl ilgilendiren ne? Bir kere öykü ilginç bir öykü. E, bu öykü ilk senaryosu yazıldığında çerçeve bir senaryo yok. Fakat daha sonra gene e, dışavurumcu Alman sinemasının önemli yönetmenlerinden birisi olan Fritz Lang'ın yönetim, yönetmesi düşünülüyor bu filmi. Ve o sırada senaryoda birkaç küçük değişiklik yapıyorlar ama bu küçük değişiklikler gerçekten çok önemli değişiklikler. E, o e, doktorun, Doktor Caligari'nin e, bir insanı hipnotize ederek cinayetler işlemesi olayını e, biraz değiştirerek, aslında bu böyle olmuyor, e, deli olan bir kişinin hayalinde canlandırdığı olaylarmış diye veriyorlar bize. Yani senaryo ona dönüyor. Halbuki e, bu Franz'ın deli olması ve onun gözünden olayların değiştirilerek anlatıldığı bize verilmesi, verilmeseydi şu anlaşılabilecekti. E, bir otorite insanları hipnotize ederek, onları uyuşturarak cinayetler işlenmesine neden oluyor. Bu anlatılacaktı. Ama e, o günün Almanya'sında yaşayan sinemacılar ve diğer sanatçılar olduğu gibi bunu yapmaktan çekindiler. E, çünkü korkuyorlardı, otoriteden, baskıdan korkuyorlardı. Gerçi e, Alman toplumu otoriteye son derece alışıktı. E, hatta otorite arayışı içindeydi. Zaten bin dokuz yüz otuz üçten sonra e, Hitler'in ve Nazizmin geldiğini görüyoruz. E, ama gene de e, bu durumdan sıkılan, e, bu durumdan rahatsız olan aklı başında insanlar vardı. İşte Bunu bir deliye söylettiler ama e, deliye söyletene kadar da yaşadıklarını, otoritenin onları nasıl ezdiğini, nasıl baskı altında olduklarını bu şekilde anlatmaya çalıştılar. Bazı yazarlar diyor ki, İtalyan yeni gerçekliğinde e, savaşın, faşizmin getirdiği yıkım, kötülük nasıl gerçeklerle anlatıldıysa, İtalyan yeni ger- pardon e, dışavurumcu Alman sinemasında da bu benim derinlerinden gelen kabusu anlatılı, kabusu anlatan, insanların sıkıntısını anlatan bir çığlık biçiminde anlatıldı diyor. Ee, öncelikle ilk e, özelliği bu. İkincisi biçim, tematik özelliği bu. E, biçimsel açıda çok ciddi de şeyler görüyoruz, karşı çıkışlar. E, sinemanın bir dili var. E, bu dil yani ana akım sinemada, Avrupa, o güne kadarki olan Avrupa sinemasında e, dilde işte kurguyu görüyoruz. E, kurgunun çeşitlerini görüyoruz. E, devamlılığı görüyoruz. Mekan kullanımını görüyoruz. E, tabii ki mekan kullanımında perspektif kurallarını görüyoruz. E, oyunculuğu görüyoruz. Sinema için e, tiyatrodaki oyuncuları beğenmiyorlar. Özel sinema oyuncuları yetiştirmeye başlıyorlar. Onların perdede tabii gözükmesi için e, en az mimiğin, en az fazla hareketin, en az makyajın nasıl yapılması gerektiği konusunda çalışırlarken bu filmde bir görüyoruz aşırı makyajlı insanlar. E, dekor hiç bildiğimiz bir dekor değil, ger- gerçek değil, e, plato değil, set değil. E, çizimlerden oluşmuş bir tiyatro perdesinin üstünde ya da dekorun üstünde çizimlerden oluşmuş bir dekor görüyoruz. Bu bir karşı çıkış. Hem sinema diline karşı çıkış, e, hem topluma ve toplumun benimsediklerine karşı çıkış. Bir anlamda e, sinemaya karşı çıkışla her şeye karşı çıkışı görüyoruz. E, sonra e, şeyde e, görüntülerin birbirlerine geçişlerde, yani devamlılığın sağlanmasında kesmeyi çok az görüyoruz. Daha çok e, donmuş görüntüde, biraz önce söylüyordu, söylemiştim, e, tablo gibi e, önemli noktaya geldiğinde oyuncu duruyor ve o donuk durumda karartmaya geçiriliyor. E, bu da bu kadar çok bir filmde kullanılamaz. Yani gereksiz yerde bir sürü kere kullanılıyor, anlamını yitiriyor. E, bu da bir karşı çıkış. E, dolayısıyla filmde e, biz şunu görüyoruz.
Alman toplumu, Alman insanı sıkılmış. Edvard Munch'ın tablosundaki gibi çığlık atmak istiyor. Ama ne yazık ki o çığlığı tiz bir şekilde, hani korkunç bir rüya, rüya görürüz, bir karabasan görürüz. Korkarız, çığlık atmak isteriz. Rüyamızda kendimiz bağırdığımızı zannederiz ya da bağıramayız, sıkıntı çekeriz. İşte dışavurumcu Alman sinemacılarda, sinemacıları da delilikle, e, akıl hastalarıyla, çılgın bilim adamlarıyla ya da vampirlerle kendi dertlerini anlatmaya çalışıyorlar. Jane'in bir umut olduğunu görebiliriz. E, ama umut olmadığını da şuradan anlıyoruz. Akıl hastanesinin bahçesinde Jane de bir deli olarak dolaşıyor.